Viyana kapılarına kadar giden atalarımız dünyaya insanlık götürmüşler, medeniyet götürmüşler. Fakat Türk dünyasını çekemeyenler onun barbar olduğunu dünyaya duyurmak istemişler. Fakat başaramamışlardır. Dünyaya medeniyeti atalarımız götürdü. Bugün de yine bizler götüreceğiz. Önderlerimizin sayesinde başta Anavatan Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere yanında kardeş cumhuriyetler, küçük topluluklar, onların liderleri bugün de zaman zaman büyüklerimizin söylediği gibi dilde, fikirde, işte birlik, evet bugün gerçekleşmektedir. Fikirde birlik zaten vardı. Hiçbir zaman Türk olan Türk kardeşinden uzak durmayı düşünmemiştir. Onunla birlik içinde yaşamayı her zaman içinde yaşatmış, yeşertmiştir.
yedi Ocak bin dokuz yüz kırk yedi yılında Gümülcine'nin Küçük Sirkeli köyünde doğdu Sadık Ahmet. İlkokulu doğduğu köyde, orta ve lise öğrenimini de Gümülcine'deki Celal Bayar Lisesi'nde tamamladı. Binlerce Batı Trakyalı Türk'ün isteyip de yapamadığını yapacak, daha çok okuyacak, doktor olacak, insanlara şifa verecekti Sadık Ahmet. bin dokuz yüz altmış altı yılında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başladığı tıp öğrenimine Selanik Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne devam edecek ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bu fakülteden mezun olarak doktor olacaktı. Üniversite eğitimini askerlik izledi. Sadık Ahmet, Yunan ordusunda otuz dört aylık piyade erliğinin ardından mecburi hizmetini yaptı ve sonunda doğduğu topraklar olan Batı Trakya'ya geri döndü. Bir yandan cerrahlık ihtisasını yaparken, diğer yandan da toplumun sorunlarıyla yakından ilgilenmeye başladı. Bu ilgi geri dönülmez bir özgürlük ve hak mücadelesinin de başlangıcıydı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Batı Trakya çapında bir imza kampanyası başlattı Sadık Ahmet. Amacı Batı Trakya Türklerinin sorunlarını dünya kamuoyuna duyurmaktı. on beş bin imza toplamıştı ki Yunan makamlarınca tutuklandı. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz seksen yedi günü tek başına Selanik'e giderek orada toplantı halinde bulunan Demokrasi İnsan Hakları üyelerine toplumun sorunlarını içeren bir broşür dağıttı. Dur durak bilmeden Yunanistan'da, Almanya'da fırsat bulduğu her platformda Türk azınlığın haklı mücadelesini anlatıyordu Sadık Ahmet. Bu mücadele içinde ailesine yeterli zaman ayıramıyordu. Öyle ki kızı Funda'nın hatıra defteri için yazmasını istediği birkaç cümleyi bile uzun süre erteledikten sonra yazabilecekti.
Gerçekten telaşlı bir günün akşamı. Kapıdan içeri girince etrafımda zıplayarak elindeki defterini uzattı. Baba, benim hatıra defterime yaz. Zıplamaya devam ediyordu. Ver defterini deyince çok sevindi. Ben yazarken yanımda oturdu. Yarınları, kaderleri bizim elimizde olan yavrularımız, bütün üzüntülerinden uzak, rahat yaşama düşüncesi içinde. Yarınlar karanlık gece gibi. Kendilerini nelerin beklediğini bilmeyen yavrularımız, her şeylerini bize bağlamış durumda. Kızım Funda'ya gelecek için en iyi günleri hazırlamak ve bizden, bilhassa annesinden daha mutlu görmek ümidiyle. Biricik baban Doktor Sadık.
Sadık Ahmet daha önce başlattığı imza kampanyasından dolayı bin dokuz yüz seksen sekiz yılında otuz ay hapis cezasına çarptırıldı. on sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dokuz seçimleri öncesinde de milletvekili adaylığı iptal edildi. on altı Ocak bin dokuz yüz doksan günü Batı Trakya Türklerine Türk diye hitap ettiği için hapis cezasına çarptırıldı ve Selanik Dudullu hapishanesine gönderildi. İki ay hapis yattıktan sonra hapis cezası paraya çevrildi ve serbest bırakıldı.
Bana sen Türk değilsin demekle, senin ataların Yunan soyundan da, Trak soyundan da demekle değiştireceğine inanıyor. Belki de o politikanın tutacağını zannediyor. Fakat bunda ne kadar aldandığını işte yetmiş yılda gördü. Osmanlı İmparatorluğu adaleti sayesinde insana ve Müslüman olmayanların dinlerine saygısı sayesinde beş yüz yıl yaşadı. Balkanlardaki durum yetmiş yıl devam edemedi. Darmadan dağılıyor. Rusya dağıldı gitti. Yarım asır dahi yaşayamadı. Neden? Türkiye ve Türk Müslümanına karşı el kaldıran kesinlikle bu dünya yüzünde hakim olamayacak bir imparatorluk gibi.
Mahkeme koridorları, hapishaneler bir diğer adresi olmuştu. Dört duvar arasında bile olsa aklı, kalbi mücadelede, tabii bir de ailesindeydi. Ailesine duyduğu özlem hapishanede tuttuğu günlüğün satırlarına sığmıyordu.
Yatağa yan yatmış, gözlüğü ve tesbihi önüme yatağın üzerine koymuştum. Tesbihi uzattım, I oldu. Eşimin adının baş harfi. Alt kısmını sağa doğru dik açı olacak şekilde uzattım. L oldu. Oğlumun isminin baş harfi. Yeniden uzatıp bu defa üst kısmını sağa doğru yine dik açı olacak şekilde köşe yaptım. İç kısmına ortaya, gözlüğü de dik kenara dikey gelecek şekilde koydum, F oldu. Kızımın isminin baş harfi. Sonra da tesbihi yılan gibi halka halka topladım. İşte bir tutuklunun yaptığı iş.
Sadık Ahmet mücadelesiyle sadece Türklerin umudu değildi. Hapishanede tuttuğu defter yine bunun en güzel kanıtı.
İsmimizi duyan yardım istemeye geliyor. Yunanlılar, yarın milletvekili olursan cezaevlerinin bu halini mecliste dile getir. Sen de bizi buradan çıkınca unutma. Bak ne haldeyiz diyorlar. Herkes kendine nasıl yardım etmemiz lazım geldiğini kendi açısından gelip anlatıyor. Dışarıdayken toplumun davalarıyla uğraştık diye hapse düştük. Burada da hapiste tutukluların sorunlarıyla uğraşıyoruz diye dışarı atacaklar. Peki ondan sonra ben nereye gideyim? İçeri mi, dışarı mı? Buna kim karar verecek?
Sadık Ahmet, sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan milletvekili seçimlerinde aday oldu ve ikinci kez bağımsız milletvekili seçildi. on üç Eylül bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Batı Trakya Türklerinin ilk siyasal partisi olan Dostluk, Eşitlik ve Barış Partisi'ni kurdu. bin dokuz yüz doksan üç genel seçimlerinde Yunanistan'ın getirdiği kasıtlı seçim barajı dolayısıyla parlamentoya giremedi. Doktor Sadık Ahmet, Batı Trakya Türklerinin sadece Lozan Antlaşması'ndan ve vatandaşlık yasalarından doğan haklarının savunucusu olmadı, aynı zamanda onları ekonomik açıdan kalkındırma projeleri üzerinde çalıştı. Ve bir yirmi dört Temmuz günü, yani Batı Trakya Türk azınlığının haklarının imza altına alındığı Lozan Barış Antlaşması'nın yıl dönümü olan yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz doksan beş günü şüpheli bir trafik kazasında yaşamını yitirdi.
Nasıl bilirsiniz? Hakkınızı, ahiret hakkınızı helal ediniz. Ahiret hakkınızı helal edin. Ahiret hakkınızı helal
Batı Trakya önderini unutmuyor. Her yirmi dört Temmuz günü mezarı başında saygıyla duruyor.
Ne güzel.
Batı Trakya Türkleri biliyor ki farklı düşüncelere sahip olsalar da Doktor Sadık Ahmet'in fikirleri ve mücadelesini verdiği ilkeler doğrultusunda bir araya gelirlerse başları dik dolaşacaklar.
Esaret zincirini resmen, resmen kırıyoruz artık. Çok açık bir şekilde. Gelecek bizim. Diyeceksin Türk ve Müslüman olduğum için söylüyorum. Hayır. İnandığım için ve inanan insanların sayısı bilhassa, bilhassa üniversitede milliyetçi akımın daha hızlı olduğunu gördüğümden dolayı bunu söylüyorum. Gençlerin milliyetçi olması, kendine bağlı olması bizim için en büyük teminattır. Ben